Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi motorla ufak bir evet, bak şu kamerayı bir şey yapalım. Ufak bir turlamaya çıkıyorum. Havayı bugün güzel gördüm. Size bir video yapayım dedim hiç olmazsa. Hı hı. Ulan nasıl gideceğiz şimdi? Şimdi Çorlu'ya doğru gidiyorum bir ufaktan. Bugün yaklaşık evet kaç dereceymiş? sekiz dereceymiş. Hava sıcaklığı güzel gözüküyor. Biraz işlerim var ama onları halledeceğim. Tabi. Yanmadı ışık. Evet, gidebiliriz. Ben dedim böyle bir turlayayım. Bu arada camı kapatalım. Bu arada şey e, hafıza kartını yeni hafıza kartı taktım. Yani donmalar yapıyordu kamera. Şimdi şu şeyde ses yapıyor mu? Kamera donmalar yapıyordu. Hafıza kartındanmış. Hafıza kartının yazma hızı düşükmüş. Yani yeni bir hafıza kartı aldım mecburen. Muhtemelen şimdi e, öyle bir şey yaşamayacağız. Bir sıkıntı. Yani kayıt ediyordum böyle, kayıt sırasında donuyordu, basıyordum kapanmıyor falan. Böyle acayip acayip şeyler. Yani bunu test ettiğim bir sıkıntı görmedim ama bakalım, hem bir kamerayı test etmiş oluruz hem böyle bir dolaşırız. Şu kameranın şeyi vuruyor kaska. Onu bağlamam gerekiyor ya. Ee, nasıl denir ona? Kameranın objektifini kapatmak için, lensini kapatmak için kullandığım kapak kaska vuruyor. Biraz tak tak ses yapabilir. Evet, motor soğuk daha. Basmayalım ama basmayacağız ama arkadan da maşallah adam geliyor. Neyse seksenle gidelim bari. Evet, güzel bir hava var. Evet, taşı görüyor musunuz? Nasıl büyük bir taş yolda. Çarptı mı işiniz bitti demek yani. Şöyle biraz elini tutayım şunu. Hava filtresini değiştirmiştik. on yedi bin dokuz yüz, evet on sekiz bin demiştim o zaman. Muhtemelen şimdi biraz e, yakıtımız da düşecektir. Şeye nazaran. Sonuçta on sekiz bin kilometre kullanmıştık hava filtresini. Hava biraz bulutlu böyle.
Lastiklerimiz daha ısınmadı fazla. Sert girmemek lazım. Hava da soğuk. Zaten sekiz derece. Isınması tabii ki bayağı bir yol yapmanız gerekiyor. Evet, son benzin fiyatları on yedi civarı oldu sanırım. on yediyi geçti hatta, mazota bir buçuk lira. Benzine de seksen kuruş akşam zam geldi. Zamlarla gidiyoruz yani. Savaş da var. Biliyorsunuz Ukrayna Rusya savaşı. Her şeyden etkilenir olduk yani. Bir buçuk lira zam yaptılar, geri çektiler. İki gün üç gün sürmedi. Yine tekrar aynı şekilde zam. Biraz cam açacağım. Öyle acayip acayip şeyler oluyor memlekette. Bakalım ne olacak ya. Yani on beş lira on yedi lira oldu mazot ama hala bayağı bir trafik var yani. Yine de Suzuki'ymiş bu. Suzuki'nin böyle scooter'ını ilk defa gördüm ya. Gerçi Suzuki diyor ama acaba Suzuki mi? Vay be, Toros öne bayrak da koymuş. Bu askeri çıkma gaz galiba. Askeriyeden çıkma. Evet, bu da bir tane Yamaha X-Max galiba. dört yüzlük müdür nedir? Honda'ymış o ya. Motorları tanımıyoruz pek ya. Ama güzel bir makineymiş. Hadi Range Rover. Bir bas da gidelim. Kardeşim yolun ortasında çarpacak bize ya.
Evet, şimdi çarşıya doğru ilerliyoruz. Şimdi biraz, evet, gördüğünüz gibi <laughs> sallamaya çıktık. İşte dikkat etmek lazım. <laughs> Araba fırladı önümüze. Ama iyi kıvırdım ha. Dikkat etmek lazım. Bir anda lap diye önünüze çıkabilir her an. Ya bundan da göremiyorsun. Gerçi buradan gözükmüştür o da muhtemelen dikkatimden kaçtı. Şimdi şuradan bir sola bir bankaya uğrayacağım, ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, skutercılar. Skutercılar. Hava güzel ya, böyle hiç üşütmüyor. Serin, mükemmel bir hava var yani. Aga. Evet arkadaşlar. Şimdi yine çıktık yola. Sağ solumuza bakalım. İleri devam edelim bakalım. Çarşı içi. Böyle her taraftan atlıyorlar yayalar maalesef. Böyle yani. Bir daha bir elektronikçiye uğrayacağım. Bir üç milimetre jack alacağım. üç buçuk milimetre. Mikrofonum için bir tane daha mikrofon yapacağım. Şuradan bana bir izin verirsen çok sevineceğim abi. Bizi burada polis görürse cezayı basar. Böyle kaldırımda gitti. Ceza yazıyorlar. Neyse. Şurada bir yere gireceğim. Evet. Şöyle bir çarşıda gezdireyim biraz sizi. Bir ufaktan yavaş yavaş bir tur atalım. Sonra elektronikçiye uğrayacağım dediğim gibi. Evet, Çorlu şu an burası ana caddesi burası oluyor. Şöyle ileriden döneriz.
Sanki trafik biraz eksilmiş ya. Bu saatlerde hani bayağı bir yoğunluk oluyordu buralarda. Gerçekten fazla bir böyle trafik gözükmüyor yani. Evet, paket taksiymiş bunlar. Gaza pek basamayacağız. Basıyoruz ama maalesef <laughs> benzin, yani motorun daha deposunu doldurmadım yani. Benzin ucuzken doldurmuştum, hala full duruyor zaten. Geçtiğimde elli sekiz kilometre. Kış günü toplam kullandığım kilometre elli sekiz kilometre. Yani motoru zaten çıkartmıyorum kış günü. İleriden bir yerden döneriz. Gerçi burası bak sıkıştı trafik. Yani bu yönde biraz daha böyle sakin. Evet, buraya yeni bir park yaptılar. Park da gayet e, güzel olmuş. Eskiden burada bir tane hastane vardı. Oo, çok iyiymiş ya park. Çocuklar böyle güzel eğlenir yani. Daha kullanımda değil gibi ama bayağı bir güzel olmuş. Neyse, buradan bir geriye dönelim. Dönebilirsek. Nedir bu yoğunluk ya? Yol verdi bana. Şöyle ufaktan ufaktan yavaş yavaş gidelim ya. Küçükten küçükten. Birazdan eldivenlerimi giyeceğim. Şimdi şehir içinde olduğum için takmadım böyle kısa mesafede. En son şimdi bu kayıt aldığım mikrofon Nokia'dan, Nokia eski cep telefonundan, bu normal kulaklıklı oluyor ya, bir de mikrofon konuşuyorsunuz. O mikrofondan.
Sesi de yani hoşuma gitti. Bayağı güzeldi. Yan tarafa bir yere astım. Şimdi benim bir tane daha kaskım var. Givi marka, ona da mikrofon montajı yaptım. Yalnız bu kaskın yanına takılan aparattan yok. Yapışkanlı oluyor ya. Kaybetmişik herhalde. Yeni kameranın o aparatını bulamadık. Sipariş verdik yenisini artık. Yapacak bir şey yok. X beş yüz X. Hadi be. Ya şurada yol verme bari. Ulan. Zaten yaya geçidi yok. Her taraftan atlıyor yayalar. Dursan bir dert, durmasan bir dert. Acayip acayip şeyler ya. Evet, on derece oldu. Biraz önce çıkarken sekiz dereceydi. Şu an dışarısı on derece güzel. Tam motor kullanılacak havası. Elbiseniz varsa güzel. Daha iyi zaten, terlemiyorsunuz hiçbir şekilde. Artık Mart ayına girdik. Ufak ufak motorları çıkarmaya başlayacaklar insanlar. Şu an çoğunlukla kuryeler geziyor da. Artık yavaş yavaş havalar ısınır zaten. Evet, paketçi dayımız gidiyor, paketçi dayımız. Muhtemelen bu bu yaz yani motorlarda bir patlama olur. Yakıt fiyatlarından dolayı. Şimdi şuradan benim sola girmem lazım ama nasıl yaparız onu? İleriden de gidebilirim. Neyse ileriden gidelim ya. Şimdi riski almayın. Polis falan çıkar. Boşuna ceza öderiz. Şuradan sol yapalım. Çorlu'yu bilenler bilir zaten buralarını. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Çorlu arkadaşlar yakın yerdenseniz geçebilirsin abi. Geç geç.
Publik sahne var. Evet, publik sahne varmış burası. Eskiden bir Ataman Otel vardı burada. Kapandı sanırsam. Bilmiyorum ama. Şimdi Çorlu'nun en eski elektronikçisine götüreceğim sizi. Elektronik malzemesi satan. Eski ismi söyletirlerdi. Şimdi sanırsam Güç Elektronik diye geçiyor. Yani her şey bulunuyor genelde. Abi de orada. Ben genelde oradan elektronik malzeme lazım oldu mu oradan alıyorum. Şuradan şimdi hemen sağa gideceğiz. Belediye düğün salonu. Oraları. Burası bu arada heykel meydanı. Sağdan daha doğrusu, sol mu dedim. Evet, şuraya bir yer park edeceğiz. Aynen. Güç Elektronik. Hop. Güç Elektronik burası. Gidelim bakalım. Evet, elektronikçide de işlerimizi hallettik. Şuradan bir dönelim. Bir de yeni motosikletlerde şu gösterge olayında özellikle mesela devir saatini elektronik yapıyorlar. Ama en iyisi böyle manuel. Yani ben şunun elektronik olmasını sevmiyorum. Hadi kilometre saati tamam da. Yani bu devir saati bence manuel olması gerekiyor. Daha güzel duruyor, daha hoş duruyor. Ama tüm bu yeni çıkan, bunda yeni modeli burada yok. Gerçi Avrupa'da var. Avrupa'da var yeni modeli. Onlar da hepsini elektronik yapmışlar göstergelerini. Bu arada o model buraya gelir mi bilmiyorum. Maalesef fiyatlar burada şunlar otuz bin lira oldu ya. Ben on dört bin liraya aldım bunu. O zaman yedi bin kilometredeydi alırken. altı bin, yedi bin hatırlamıyorum. Şu an yirmi beş otuz bin lira fiyat yazıyorlar buna. Fiyatlar uçtu. Sıfırı kaç para? elli bin lira mı acaba gelecek sıfır? Belki sıfırı gelirse bu motorun. E, ondan sonra hiç olmazsa belki bunların fiyatlarını düşürürler yani. Bu nedir ya, otuz bin lira yapar mı? yüz yirmi beş C C motor otuz bin T L.
Türkiye'de öyle bir şey ki yani mal kullanıldıkça değeri artıyor. Sıfırdan daha pahalı oluyor. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yoktur. Ama burasının piyasası böyle yani. Malı kullanırsın kullanırsın, fiyatı artar. Böyle bir saçmalık yok yani. Neyse arkadaşlar, biraz muhabbet ettik. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açalım. Videomuzu beğenelim.